Sen yedin. Anlat bana. Anne.
Efendim annem.
Şaşırdım anne.
Ben de çok şaşırdım. Sen neden şaşırdın?
Anne, anne bunu alsana, ben bunu kestim.
Tamam. Uras ne yapıyor Asya?
Ne yiyorsun Muratcığım? Mama. Mama mı?
Bak sana da veriyor.
Hayır, ben yemeyeceğim, ben yedim.
Yemeyecek misin sen Asya?
Hayır, ben yemeyeceğim. Ay çeşitli bu. Ben bunu yiyeceğim.
Yemeyeceğim ben, yemeyeceğim. Koy poşetine madem, geri koy yemeyeceksin. Poşetine koy, poşetine. Orada bak poşeti var ya, oradan aldın ya.
Anne bunu alacağım.
Ha, oraya koy. Koy. Koy.
Şöyle çekiyorum.
Poşetine koy. Poşetine koy.
Ben bunu çekiyorum.